İlgili geldi. Ee, yanılmıyorsam geçtiğimiz yıl altı Ocak iki bin yirmi tarihinde açıklanmıştı atamalar. Ee, tabii şimdi on yedi Ocak'a gelince herkes merak ediyor, bu yılki atamalar ne zaman açıklanacak, olacak mı ya da böyle bir e, takvim var mı?
Sosyal medyada da altmış bin atama diye özellikle Twitter'da bunu...
Talep yükseliyor tabii günden.
Tabii e, geçtiğimiz yıllara diyelim ki son beş altı seneye işte baktığımızda bunun çok farklı tarihlerde açıklandığını görürsünüz. Yani bazı iş ve işlemler var ki ki bunu Milli Eğitim Bakanlığı tek başına e, karar alıp da şu olsun, şu tarihte olsun e, deme durumunda değil tabii. Çünkü bu genel mali politikalarla, bütçe e, disipliniyle vesaire ilgili bir husus bu. Ve bu konuyla ilgili e, kurum ve kuruluşlarla, Maliye Bakanlığımızla vesaire çalışmalarımız, görüşmelerimiz sürüyor. Ve neticelendiği gün değil, dakika. Biz bunu zaten paylaşırız. Çünkü gençlerin heyecanını anlamak lazım. Hazırlanıyorlar. Yani bir e, umut ve bir hayal içerisindeler. E, ve bu hayallerinin olması, geleceğe ilişkin, bu ülkeye ilişkin, çocuklara ilişkin, sınıfın içinde kendilerini hayal etmelerine ilişkin e, durumu elbette e, anlamak ve destek olmak lazım. Ve biz her zaman mesela geçen sene kırk bir bin civarında, ondan önceki sene yine kırk bin civarında öğretmen alımı yaptık. iki bin on dokuzda, iki bin yirmide. Dikkat edilirse kamudaki kadroların en fazlasını Milli Eğitim alıyor hep. Yine öyle olacağı konusunda Türkiye'nin bir teamülü var. Ancak bunun ne olacağının genel bütçe içerisinde bir karara bağlanması lazım ve hangi bakanlığa ne kadar kadro verilecek? Bunun e, kabinede belirlenmesi ve bu belirleme sonucunda bir genel açıklama yapılması gerekiyor.
Çift atama ya da tek atama şeklinde soracak olursak bu da mı yine toplu görüşmeler akabinde belli olur?
Elbette, elbette.
Bu konuyu sizin hem Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Lütfü Elvan'la ve Sayın Cumhurbaşkanı'yla mı teat etmeniz, görüşmeniz gerekiyor ve yakın dönemde böyle bir görüşme öngörülüyor mu, beklenebilir mi?
Elbette bu aslında hani üzerinde epeydir çalıştığımız bir konu ve bugünlerde de e, daha çok e, alt grupların çalıştığı bir konu. E, ben yakın zamanda e, bir çözüm üretmeyi elbette çok istiyorum.
Güzel, önemli bir
O çok önemli. Bir yakın zamanda bununla ilgili e,
Yani bu, bu programın aslında en can alıcı yanlarından biri bu kitle bakımından. Çünkü herkes doğal olarak kendisiyle ilgili soruların yanıtını almak istiyor. Benim Sayın Bakan'ın açıklamalarından anladığım bir umut aldım ben, umut verdi.
Var.
Yani yaklaşmadı, yapıcı bir tutum ortaya koydu Sayın Bakan.
oldukça yüksek bir atama
Bu atamanın elbette yüksek olmasını bekliyor arkadaşlarımız.
Bunun e, ne kadar olacağına ilişkin olarak, yani bu bütçe disiplini çerçevesinde bu çalışmaların bitmesi gerekiyor. Bugün ben de bilmiyorum hani ne kadar olacağını. E, bizim sadece çabamız şu yönde, e, daha çok öğretmen atanması noktasında e, gereken çalışmaları, hazırlıkları bizler de yapıyoruz.
Şimdi bir de e, tabii bakanlık e, akabinde sizin hazırlamış olacağınız bazı e, başlıklar var. Sözleşmeli öğretmenlik kontenjanı ve e, branşlar belli oldu mu? Bunları e, ayırabildiniz mi? Bunlarla ilgili bir çalışmanız var mı?
Şimdi bizim aslında hani yıllardır yapılan atamalarda e, öğretmen adayı arkadaşlarımız hani fark ediyorlar ki Milli Eğitim Bakanlığı'nın hangi alanlarda ihtiyacı daha çok yüksek? Atama sayısından bu belli aslında. Bu aslında geleceğe ilişkin de bir kestirim. Yani bizim diyelim ki elli atama yaptığımız bir branşla iki bin atama yaptığımız bir branşın ihtiyacı çok farklı. Ve önümüzdeki süreçte de fazla atama yaptığımız alanlarda ihtiyacımız devam edecek. Az yaptığımız ya da hiç yapmadığımız alanlarda da gelecekte de ihtiyacımızın olmayacağı ya da çok çok az olacağının bir işareti bu.
Sorulardan biri de yani ben olabildiğince insanlar da, insanların da yanıt...
fazla. Evet, Biri şunu da soralım o zaman. İl içi özgür grubu.
Evet.
Atama bekleyen gruplar işte.
Evet.
E, işte evet, yaşayanlar.
aynı ilde farklı ilçede yaşayanlar. Bunlarla o konuda da çok soru geldi.
Bunlarla ilgili bir çalışma var.
Şimdi bununla ilgili e, elbette bir çalışmamız var. E, genel atamadan önce de bu çalışmalar yapılıyor. Fakat temel sorun şu. Biz eğer atamaları tümüyle serbest bıraksak, il içindeki atamaları ya da iller arası atamaları, bazı illerde hiç ihtiyacımız olmayan bir şekilde binlerce öğretmen bir branşta fazladan olabiliyor. Yani benim diyelim ki İstanbul'da ya Ankara'da şu alandaki öğretmenlikte hiç ihtiyacım yok. Fakat eş durumu ve benzeri nedenlerden dolayı e, öğretmenlerimizin, meslektaşlarımızın tayini söz konusu olduğunda hiç ihtiyaç olmayan yerlerde öğretmenlerin birikmesi söz konusu oluyor. Ve bizim de bir optimizasyon yapmamız gerekiyor. Yani elimizdeki kadroyu en verimli şekilde nasıl kullanabilirizin cevabını bulmamız gerekiyor. Bu yüzden de bazen belli yerlerde gecikmeler olsa da ama orta vadede bütün bu problemleri çözmekle ilgili hem mevzuat düzenlemesi hem de uygulama politikaları çalışmalarımız sürüyor.
Sayın Bakan, sorulardan biri de Cumhurbaşkanlığı Eğitim Öğretim Politikaları Kurulu'nun da çalışmaları oluyor. Onların da ciddi bir önemli bir katkısı oluyor mu? Teati mi ediyorsunuz fikirleri, karar almada katkı sağlıyor mu gibi bir soru var.
Şimdi elbette e, Politikalar, politika kurulları kendi alanlarında ekonomi olabilir, kültür, sanat olabilir, eğitim olabilir. E, ülkemiz için en ihtiyaç olan alanlarda bir takım araştırmalar yapıyorlar. Ve bu araştırmalarını da bizlerle paylaşıyorlar, kamuoyuyla da paylaşıyorlar. Ve bizim de e, zaten e, fiili olarak bu konularda e, üniversitelerle ya da kendi fiili uzmanlarımızla zaten çalışmalarımız var. Ama bu tür çalışmalar bizim için de aydınlatıcı oluyor tabii ki.